Diyarbakır merkezli dolandırıcılık operasyonunda yirmi yedi şüpheli tutuklandı. Diyarbakır merkezli on bir ilde gerçekleştirilen nitelikli dolandırıcılık operasyonunda gözaltına alınan elli bir şüpheliden yirmi yedisi önceki gün sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandı, yirmi dört şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı, aranan yirmi altı şüphelinin yakalanması için çalışmalar devam ediyor. Edinilen bilgilere göre, Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin, İstanbul, Sakarya, Erzurum, Ağrı, Batman, Bursa, Elazığ ve Konya'da üç Ekim'de eş zamanlı gerçekleştirilen nitelikli dolandırıcılık operasyonunda haklarında yakalama kararı çıkartılan yetmiş yedi şüpheliden elli biri gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan elli bir şüpheliden yirmi yedisi önceki gün sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandı, yirmi dört şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken, yirmi altı şüphelinin yakalanması için çalışmalar devam ediyor. Kamu kurumlarını on bir milyon lira zarara uğrattılar. Operasyonda kapsamında iki yüz otuz dört hayvan pasaportu, iki bin iki yüz on orijinal, kullanılmamış hayvan küpesi, iki bin dokuz yüz otuz altı takılıp sökülmüş hayvan küpesi, dört hayvan küpesi sökülmesinde kullanılan pense, çok sayıda dijital materyal, hayvan sevklerine ilişkin belgeler, çek ve senet, altı ajanda, üç ruhsatsız tabanca ve dört kuru sıkı tabanca, suçtan elde edildiği değerlendirilen dört yüz otuz beş bin lira ele geçirilmiş, şüphelilerin hayvanlara mükerrer ve sahte küpe taktığı, aşı uygulama ve sevk işlemlerinde usulsüzlük yaptığı, insan ve toplum sağlığına zarar verecek hayvansal gıdaları piyasaya sürdüğü, sürülmesine aracılık ettiği, kamu kurumlarını ilk tespitlere göre yaklaşık on bir milyon lira zarara uğrattığının tespit edildiği belirtilmişti. Olayla ilgili olarak çok yönlü inceleme ve soruşturmanın devam ettiği belirtildi.